Merhabalar, TEKKAL Akademi'ye hoş geldiniz. Öğrenmek için doğru yerdesiniz. Bugün bu videomuzda size bir kitap tanıtacağım. Şöyle tam görün diye yan çevirdim. Şimdi şöyle tekrar çevireyim ve kitabımızı görelim. sekizinci sınıf L G S hazırlık matematik kitabımız. Gördüğünüz gibi kapağını görüyorsunuz. Video çözümleri var. Sistematik yayınlarına ait ve akıllı tahtaya uyumlu. Şimdi kitabımızı inceleyelim. Öncelikle kitabımızın sayfalarını şöyle bir açalım sizinle. Şöyle yavaş yavaş ilk sorularımızı görelim. Detaylı olarak bazı soruları videoya ekleyeceğim. Oradan daha iyi göreceksiniz. Tamamı yeni nesil soruların. Hepsi güzel, orijinal sorular. Şimdi şöyle genel anlamda yüzeysel olarak bir bakalım. Ee, farklı kaynak arayanlara çok ciddi bir şekilde öneriyorum. Ee, farklı sorular, böyle kendinizi geliştirmeniz için ekstra sorular arayanlar için ideal bir kitap. Şimdi bakıyoruz, üslü ifadelerle ilgili birinci ünite testini görüyorsunuz. Bakın. Bunları tek tek çekeceğim ben sizler için. Şöyle yakından bakmanız için fotoğraflarını atacağım. Videoya ekleyeceğim. Evet, bakıyoruz. İnceliyoruz. Kitabımız kaç sayfa onu söyleyelim. Kitabımız cevap anahtarıyla birlikte iki yüz seksen sekiz sayfa. Bu da arka kapağımız. Bakın görüyorsunuz. Türkçe, matematik, fen bilimleri set tamamlanmış sistematik yayınlarına ait. Kapağımız tasarım olarak güzel, ilgi çekici. sekizinci sınıfların beğeneceği bir kapak. Ama kapaktan daha çok tabii ki ne önemli? Soruların içeriği. Şimdi mesela şu an doğrusal denklemler ve eğim konusunda olmamız gerekiyor zaman olarak. Şöyle bir bakalım oradan birkaç soruya. Kitabımızın sayfalarında şöyle siz görün. Çok fazla detayına giremiyorum bu şekilde ama bazı soruları özellikle, evet. Şimdi bakın, doğrusal denklemlerle ilgili bir sorumuz var. Şöyle bir bakalım yakından. bir çarpı bir birim karelik kare zemin üzerinde bulunan kuş aşağıdaki sırayla hareket etmektedir. Kuşun hareketlerini vermiş. Bakın koordinat sistemi. Koordinat sistemindeki hareketlerle ilgili bir soru. Görsel olarak öğretici bir soru. Devam edelim. Şöyle. Bakın koordinat sistemi ile ilgili hareketlerle ilgili sorular. Şurada bir hedef tahtası sorumuz var. Görsel olarak ben beğendim. Sadece renklerin biraz hafif soluk olduğunu görüyorum. Ama bu da aslında e, gözü yormaması açısından olumlu bence. Şöyle devam edelim. Bakın burada Doğrusal grafiklerle ilgili sorular var. Ha bu arada kitabın yazarı, kitabın yazarı Zafer Özdemir. Kendisini tanıyorum. Çok başarılı, matematik alanında kendini geliştirmiş biri. Pek çok kitabı var. Ankara'da çalışıyor. iki bin yirmi T Y T sorularının çözümlerini de canlı olarak bir kanal üzerinden çözmüştü. Özellikle geometri alanında kendini geliştirmiş bir arkadaşımız. Tabii ki matematik alanında da oldukça iyi. Özellikle ben bu kitabı size tavsiye ediyorum. Yazarı da çok kaliteli bir matematikçi. Evet. Şimdi sorularımıza bakıyoruz. Şöyle çok uzatmayacağım. Bu bir ta- kitap tanıtım videosu. Kitap şu anda piyasada e, otuz lira bandında gidiyor. otuz, otuz iki, otuz üç, yirmi dokuz. E, tabii buna kargo ücreti de ekleyebiliyorsunuz. Duruma göre ücretsiz kargo avantajları da oluyor. Hangi e, siteden aldığınıza bağlı. Ama yeni kitap arayan, yeni kaynak arayan, farklı kaynak arayan, e, L G S'de yüksek hedefleri olan fen lisesi ya da nitelikli okulları kazanmak isteyenlerin mutlaka görmesi ve çözmesi gereken sorular var. Evet, şöyle bakıyoruz. Biraz daha inceleyelim. Bakın şurada yine görsel olarak güzel hazırlanmış bir soru görüyoruz. Tabii bunları tek tek çözemeyeceğiz sizin için ama ben bunlardan bir kısmını seçeceğim. Videonun sonuna ekleyeceğim. Siz orada ekran görüntüsünü durdurup o soruları çözüp kalitesiyle ilgili fikir edinebilirsiniz. Şöyle ilerleyelim birkaç sayfa daha. Şimdi benim için önemli olan L G S'ye, L G S tarzı sorulara yakın olması. Görsel olarak da sınav kitapçığına da benziyor. Oldukça sade, gözü yormayan tasarım var. Bu açıdan da iyi. Kitabın içinde kaç soru olduğunu bilmiyorum. Toplam soru sayısı yazmamış ama bayağı bir soru olduğunu görüyorum. iki yüz seksen sayfa soru var. Son kısımlarda da cevap anahtarı var. Bakın gördüğünüz gibi sorularımız şöyle ilerliyor. Birkaç sayfa daha bakacağım. Sonra artık sayfa incelemelerini geçeceğim. Bakın şöyle hızlı hızlı. Evet. Burası da cevap anahtarı. Cevap anahtarı da oldukça e, ferah bir şekilde yazılmış. Doğru cevabı görebilmeniz için çok zorlanmayacaksınız. Sıkışık sıkışık yazılmamış. Bu açıdan da iyi. Kitap fiyat olarak da makul. otuz lira civarında. Evet.
Ben beğendim. Yeni kaynak arayanlara öneriyorum. Şu anda videonun sonuna geldim ama kitaptaki soruları içeren birkaç tane videonun sonuna soru atacağım. Ee, videoyu beğenirseniz, like atarsanız, hatta kitabı alıp aldıktan sonra çözerken e, bana bilgi verirseniz sevinirim, mutlu olurum. Beğenip beğenmediğinizi yazarsınız. Yeni videolarda TEKKAL Akademi'de görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Evet, şimdi e, kitabımızın e, Q R koduyla okutarak çözümlerine ulaşacağız. Onu göstereceğim. Şimdi burada bu sorunun üstünde bulunan Q R kodunu okutuyoruz. Şimdi gelecek. Evet, tıklıyoruz ve bizi çözüm sayfasına yönlendiriyor. Sonra ben şöyle düzeltiyorum. Soru bire tıklıyorum
Yukarıdaki grafikte bir tankerin içindeki benzin miktarının zamana bağlı olarak değiştiği.
ve çözüm grafiğini burada görüyoruz.